Soru çok soruluyor. Onu da yerinden okuyup hem enfüsi ve afaki ilim ve hikmetle birleştirerek cevabını vermiş oldum mantık noktasında. Şimdi diyorlar ki benim aklım başımda olsaydı ben emaneti kabul etmezdim. Halbuki Kur'an diyor ki emaneti insan kabul etti yani. Değil mi? Ben kendimde olsaydım ondan sonra bunu kabul etmezdim diyor şimdi. Allah bana mı sordu diyor. Değil mi? Geçmişte ruhlar aleminde olmuş bir hadiseyi niye getirip bize dayatmış Allah, değil mi? Bu soru çok soruluyor. Bunu nasıl anlamak gerekir? Onunla alakalı bir nokta-i nazar. Ebedler tarafında ve zerreler alemindeyken, sözler yüz on iki. Ebedler tarafında ve zerreler alemindeyken ezel canibinden gelen elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hitabını işiten ve kalu bela ile cevap veren ervahlar. Şimdi burayı izahat yapıyorum ben. Ebedler tarafında ve zerreler aleminde iken. Abi bu ne demek? Şimdi e, ruhlar alemi var ya, bizim e, mahiyeti insaniye on sekiz bin alemden birer numune gelmiş bize. Birleşmiş insan olmuş. İnsan on sekiz bin alemin bir misal-i musahharı, Filistiği, Nuraniyesi, hülasası, bir sürü ifadeler var böyle.
Hülasa.
Şimdi bu yolculuk nereden başlıyor? Zerreler aleminde iken ceset, yani bizim anasırımız, şu gördüğümüz ceset unsurlardan meydana geliyor abi. Toprak, su, hava, güneş. Değil mi? Zerrat alemindeyken Cenab-ı Hak ruhlar aleminde çık diye komut geliyor ya. Oradan itibaren seyri sefer başlıyor. Şimdi meselenin Allah'a bakan bir tarafı var, bize bakan bir tarafı var. Bakın bu bütün meselelerde bu mevzu olmazsa olmaz abi. Mesela Miraç. Miraç'ın Allah'a bakan bir manası var. Öyle değil mi? Ee, Peygambere bakan bir manası var. Hızır Aleyhisselam hayatta mı değil mi? Değil mi? Yani hakikatin müteaddit veçeleri var. Onu demek istiyorum. Her meselede böyle. Kaderinde böyle, Miraç'ta böyle. E, hatırımıza ne geliyor ne gelmiyor. Meselenin ilahi vasıflara bakan bir tarafı var. Şimdi bu mevzuda da böyle. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ayette geçmiş ki ve huve semiul alim, basir, kadir, ilahi. Yani Allah her şeyi bilir, görür, işitir, öyle değil mi abi? Allah'ın bilmediği bir şey olabilir mi?
Allah'ın görmediği bir şey olabilir mi? Haşa yani her şeyi Allah biliyor, görüyor, işitiyor yani. Şimdi Allah bize cüz ihtiyarı vermiş. Onunla neyi tercih edeceğini veya etmeyeceğini bilir abi. Bu e, şimdi de böyle, mazide de böyle, istikbalde de böyle, bütün zamanlarda da böyle. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın vasıflarından biri sermediyet olmuş. Ezeliyet olmuş yani. Şimdi biz geçmişte, evet, Allah bütün ruhlara dedi ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Sadece böyle bakarsak geçmişte bir olay, bu doğru değil. Burada dedi ki evet, e, zerreler alemindeyken ezel canibinden gelen.
Hmm.
Şimdi ezel ne? Geçmişte herkes diyor. Yani bir milat koyuyor, bir şey diyor ki ezelde olmuş. Ezel demek mazi, hal, istikbal. Kelam ezelden geliyor. Yani Allah bu soruyu bütün zamanlardan ve mekanlardan soruyor. Sadece geçmişten sormuyor.
Evet.
Mesela e, o yüzden sadece geçmişten baktığın zaman e, Üstad Hazretleri kader meselesinde de diyor, kaderden bahseden adam kemali iman sahibi ise kaderden bahsetmeye hakkın var. Çünkü kader niçin imani mesele olmuş? İyilik, güzellik, kemalatı Allah'a vermek, kusurları üzerine almak için. Ama sen tam tersini yapıyorsun. İyilik, güzellikleri kendine veriyorsun, kusurları Allah'a veriyorsun.
Maşallah.
Şimdi bu soruda da aynı şekilde. İyilik, güzellik, kemalat Allah'a verilir, kusurlar üzerine alır. Allah bize sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet. Bu cevap. O zaman da Allahça biliniyordu. Müsbet veya menfi kim ne cevap verecek? Şimdi de biliniyor, ileride de bilinecek. Meselenin bize bakan bir tarafı var. Peki o ne? Ezel canibinden gelen diyor ya abi. Hal. Evet. Mazi, istikbal. Üç zaman. Kelam buradan yapılıyor ve bu sual şu an devam ediyor. Yani ben sizin Rabbiniz değil mi? Ayet ya. Ayetler bütün zamanlara, mekanlara bakıyor.
Evet, evet.
Kelam ezeli ya abi.
Doğru, doğru. Her zaman.
Evet. Bak ezel diyor, kelam ezeli. Bütün zamanlara bakıyor. Suali şimdi devam ediyor. Ben şimdi sana soruyorum. Mevcudatı görüyorsun. Öyle değil mi? Deve var, yılan var, ayı var, eşek var. Bunlardan biri mi olmak istersin? İnsan olmak değil mi? Allah'ı tanımak, bilmek, ibadet etmeyi mi istersin? Nefis karışmamak şartıyla herkes insanlığından memnun, öyle değil mi? Adam beş dakika yaşamak için ya.
Elhamdülillah.
Mesela bak, kanser tedavisi oluyor adam. Kemoterapi belki yüzde kurtarma payı çok yüksek değil yani. Alan gene üç beş ay sonra gene vefat ediyor, öyle değil mi? Ama biraz yaşamak için onu uyguluyor adam bu, o tedaviyi yani. Niye biraz daha yaşayayım diye. Çünkü insaniyet abi diğer mahlukattan hayat mertebesi çok yüksek. Şimdi toparlıyorum. Meselenin Allah'a bakan tarafı var. Allah her şeyi biliyor. Hangi tercihi yapacaksın, yapmayacaksın. Müsbet veya menfi. Hepsini biliyor. Evet. Bize bakan tarafıyla sual devam ediyor. Olmuş bitmiş değil. Yani ben sizin Rabbiniz değil miyim? Güneşi her gün çıkarmıyor muyum sizin için? Öyle değil mi? Vücut organlarınızı çalıştırmıyor muyum? Mesela şimdi açık saçıklık var. Günahlar her tarafı sarmış değil mi? Bakıyor musun, bakmıyor musun? Bu soruya verilen cevap yani. Ezan okunuyor. Değil mi? Namaz kılıyor musun, kılmıyor musun? Ben sizin Rabbiniz miyim, değil miyim sorusu. Bak, soru bir tane değil. Cüziyet ve külliyet noktada gün içerisinde ne kadar maruz kalıyorsun bu soruya? Şimdi hani ben bilseydim, evet, emanete yüklenmezdim. Ah şimdi soruyorum ben sana. İstifa et, üstadımız da söylüyor. Aklını çıkar değil mi? İstifa et insanlıktan, çek git diyor yani. Kimse seni zorla tutuyor mu insaniyette? Niye Allah'ı suçluyorsun? Öyle değil mi? Allah e, kelam-ı ezeli olduğu için, bütün zamanları, mekanları bildiği için senin ne tercih yapacağını, ne tercih yapmayacağını biliyor. İmtihana tabi tutulan biziz burada yani. Hitabını işiten ve kalu bela ile cevap veren ervahlar. Evet, ben sizin Rabbinizim. Yani ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlar da dediler ki evet, sen bizim Rabbimizsin. Şimdi burada şöyle bir incelik var. Umut abi bak. Kalu bela. Altıncı mektupta Üstad Hazretleri bir nakil yapıyor. Ee, kendisi de e, onu tasdik ediyor diyelim. Nakil şu. Mevlana Hazretleri bilir misin? Elestü bi rabbiküm hitabının e, cevabı nedir? Bela çekmektir demiş. Bak bununla alakalı Üstad Hazretleri de abi neredeydi o? Bakıyorum hemen. Bak. Şimdi hani dedik ya bunun cüz'i ve külli manaları var. Şudur diyemezsin. Bak bununla alakalı benim kendimce çok korkunç bir noktayı zararım var. Abi.
Bırak ey biçare feryadı, beladan kıl tevekkül. Zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Eğer bela vereni buldunsa, safa ender, ata ender, beladır bil. Eğer bulmazsan, bütün dünya cefa ender, fena ender, beladır bil. Bak buradaki mevzu hastalık. Bu hastalık sana geliyor ya.
Evet abi.
Bu sorunun e, sana ne tezahürü, tecellisi, yani elestü bi rabbiküm sorusu semavatı yarıp sana bağıracak değil ya. Bu soru işte hastalık.
Hı.
Hastalık sana geliyor ya abi.
Hı.
Bakalım hastalığı Allah'tan mı bileceksin? Evet.
Allah.
Yoksa doktora mı vereceksin, ilaca mı vereceksin, sebebe mi vereceksin? Değil mi? Hani Beyazıt-ı Bistami Hazretleri öyle rivayet ediliyor. Kabre girmiş. Ondan sonra sorgu sual melekleri gelmiş. Demişler ki bize ne getirdin ey Beyazıt? Zıtlar aleminden. Demiş ki ben amelime güvenmiyorum. Ama demiş ben hiç şirke girmedim. Melekler gülmüşler. Meyve Risalesi'ne bak. Melek, hazır ruhlar güldü diyor ya abi.
Evet, evet.
Melekler gülmüş. Sen mi demiş hiç şirke girmedin? Evet demiş, ben girmedim demiş. Ondan sonra ona gösteriyorlar resimleri. <laughs> Slide yapmışlar. Mesela suya girmiş çıkmış. Demiş ki ya bu su beni hasta etti.
Allahu Ekber.
Mesela bugün hava çok bozuk. Hani böyle cümleler oluyor ya.
Evet.
İnsanların ağzından küfrü işmam eden dehşetli kelimeler çıkılıyor.
Allahu Ekber.
Ama farkındayız ama değiliz. Mesela suya girmiş çıkmış. Demiş ki, demişler ne oldu? Birkaç ya demiş ben suya girdim. Su beni hasta etti. Su demiş seni nasıl hasta eder? Öyle değil mi?
Ya.
Tesiri nasıl suya verirsin? Bu tarz şeyler yani misal olarak söyledim. Abi. Şimdi bunu niye söyledim ben? Ee, hastalık bu ikinci lemadaki elestü bi rabbiküm. Yani e, bu e, sorunun cüziyet noktasındaki bir manası bu. Ezanın okunması, namaza gitmen, evet. Şimdi burada hastalık noktasında dedi ki sen bela vereni buldunsa, yani hastalık vereni buldunsa, tamam mı?
Hı.
O zaman soruya cevap veriyorsun. Yani elestü bi rabbiküm, sen diyorsun ki bela vereni buldun.
Ya.
Kalu bela işte bu abi.
Elhamdülillah.
Bu buradaki konu hastalık ya. Bu musibet olur, ekonomik gelişmeler olur, işlerin iyi gitmemesi olur, tamam mı? Elestü bi rabbiküm. Bak çok önemli bir şey söyleyeyim abi. Üçgenin iç açılarının toplamı kaç? yüz seksen. Bütün gün içerisinde ne yaşıyorsun, ne yaşamıyorsun. Geçmişin, haldekiler, istikbaldekiler, bütün yaptığın her şey bu sorunun cevabı abi.
Bismillah.
Ne kadar güzel değil mi?
Elhamdülillah.
Bu sorunun cevabı.
Evet.
Sen bizim Rabbimizsin. Hastalığı ondan biliyorsak, değil mi? Depremi ondan biliyorsak, evet, namazımızı kılıyorsak, geçmişimizi kadar gayret ediyorsak, tövbe istiğfar ediyorsan, evet, sen kalu bela demişsin yani. Bu meselenin bir de kalp ve ruha bakan çok ileri bir boyutu var. Hani bastı zaman dedikleri, tayyi mekan dedikleri bir şey var ya abi. Eğer kalp ve ruhan cüziyet ve külliyet noktasında inkişaf edebilsek, hayvanlığı bırak, cismaniyetten çık, kalp ve ruhun derece hayatına girdi ya abi. Biz Cenab-ı Hakk'a bela dediğimizi, ondan sonra oradaki keyfiyeti abi böyle görebilirsin. Böyle bir şey mümkün. Böyle çok rivayetler var. Hülasa toparlıyorum. Elestü bi rabbiküm. Bütün gün içerisindeki her şey bu soruya kalu bela demek için abi. Evlenmen, çoluk çocuğun olması, iş yerindeki satışların, satma işlerin, tamam mı? Hepsi bu sorunun cevabı. Evet.